Merhaba değerli dostlar, Aşk Dünyası kanalımızda hoş bulduk sizleri. Bugün de kanalımız yeni bir aşk videosuyla yine karşınızdadır. Ünlü oyuncularımızın nefes kesen görüntülerini sizlere sunuyoruz. Sizlerin sevimlisi Erkan Meriç ve Hazal Subaşı bulduğu her fırsatı değerlendirerek sizlere yepyeni, birbirinden güzel, karizma dolu görüntülerini paylaşıyorlar arkadaşlar. Həmin paylaşımları toplayarak sizler için video haline salıp ve sizlere sunuyoruz. Sizlerin mutlu olmanız bizlere yeter arkadaşlar. Bizlere destek olmanız için kanalımıza abone olup videolarımızı like yapmayı ve bildirim butonunu açmayı lütfen unutmayın. Şu güzel ünlü oyuncularımızın karizma dolu görüntülerini kanalımızda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Sizlere iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yorum ve fikirlerinizi daima bekliyorum arkadaşlar.